Efendim Cüneyt Paksoy ile bir haftalık ayrılığın ardından çarşamba günü tekrar kendisiyle birlikteyiz. Bensiz başarılı yayını için kendisini kutluyorum. Benle daha başarılı olacağı için de şimdiden kendisine başka bir kutlama daha gönderiyorum. Ne dersin Cüneyt? Benle mi daha iyi, bensiz mi daha iyi? İzleyiciler ikiye bölünmüş durumda.
Valla biz bu yola beraber çıktık. Beraber geldik bugünlere. Beraber de ilerleyeceğiz. Ee, geçen hafta senin işin vardı. Ee, ama yayın içerisinde sana vurgu e, yaptık devamlı. Ee, Twitter'da da paylaştık neden olmadığını, neden olamadığını. Ee, beraber yayın yapmak e, tabii ki bu işin ilk başından bu yana bir zenginlik. Bizim bunca senedir beraber yayınlarımızda göz önüne aldığımızda yola devam.
Çok teşekkür ederim. Beraber yürüdük biz bu yollarda <laughs> şeklinde başlamış olalım. Şimdi e, bu e, yollarda yürürken ıslanıyoruz. E, hepimizin ıslandığı bir şey var. O da fiyat artışları, zam yağmuru. E, enflasyon rakamları da beklenenden yüksek geldi. E, esasında enflasyon e, Türkiye'de çok büyük sorun olabilir, çokça konuşuluyor ama Amerika'da tatlı bir sorun halinde. Onlar enflasyon istiyorlardı, geliyor diye tahvil faizleri yükselmeye başladı. Öncelikle ne dersin? Yani sadece Türkiye'de değil, Amerika'da, e, Almanya'da tahvil e, faizleri bir miktar yukarı gidiyor. E, Türk lirası açısından, e, Türk lirası e, yurt dışından borçlanma açısından, dolar açısından önemli günler zannediyorum. Ama herhalde yine biz e, dolar endeksiyle başlayacağız yorumlarımıza.
Ee, kesinlikle. Ee, bir kere yağan yağmurlar barajları da doldurdu. O işin pozitif tarafı.
Kesinlikle.
Ee, yani o grafiklerimiz yüzde altmışlara geldi ki e, İstanbul için iyi bir haber. Ee, Türkiye için de iyi bir haber. Çünkü enflasyona sebep olacak ana unsurlardan biri bundan sonra tarım ve gıda fiyatlarındaki artış.
Bir tane.
Ee, herkes stoklamayla gidiyor. Hatta Rusya'nın ihracat sınırlaması vesaire. Hikaye çok büyük. Buraya sığmaz. Ama enflasyonla mücadele etmek için belki yapısal reform e, önceliği olarak tarım, e, hayvancılık ve suyu öne çekmek gerekiyor. Enflasyon yüksek geldi. Bu şu demek, e, beklenenden de bir miktar yüksek geldi. Merkez Bankası bekliyordu aslında Naci Ağbal. E, zaten sunumlarında buna dair sinyaller de veriyordu. Bu çok e, net olarak hissedilir enflasyon daha da yüksek hatta. Çünkü üfe ile tüfe arasındaki makas devam ediyor. Ve e, bizim çarşıda, pazarda birebir karşılaştığımız e, temel ihtiyaç e, ürünleri e, gıda tarafındaki yükselişle beraber e, yukarı yönlü olmaya devam ediyor. Bu çok net. E, Merkez Bankası'nın sıkı para politikası vurgusunu ve adımlarının devamı anlamına geliyor.
Bu e, zaten bizim kredibilitemizin de e, ana omurgası. Bugün hatta belki dolar T L tarafında da yorumlarız ama Moody's'den gelen açıklamanın detaylarında da e, ana unsur Merkez Bankası.
Konuşuruz aynen.
Yurt dışında da şimdilik naif bir tonda enflasyon konuşuluyor ama senin e, temel dayanağın, orta ve uzun vadeli altın beklentilerinin de temel dayanağı olan o enflasyon ortamının gelişmiş ülkelere kadar uzanması ve rahatsız etmesi ve bunun fiyatlanıyor olması bir sürpriz değil. Şimdilik e, piyasalar atlatmış gözüküyor çünkü F E D müdahale etti ama stres bitmiş değil çünkü F E D toplantısında gözler. Yani kısa vadeli müdahalelerle pek atlatılır mı bilmiyorum. Teşvik paketi de canlı tutuyor. Hemen hızlıca e, bu hafta bir farklılık yapalım. A B D on yıllıklarla başlayalım sevgili e, Artunç.
Tamam.
Bak elli aylık ortalamaya geldik. Oradan döndük. elli aylık ortalamanın her üzerine çıkışımızda alçalan trendi test etmişiz. Bu çok önemli bir teknik detay. E, faizde grafik bakılmaz, faizde teknik bakılmaz e, demiyoruz. Çünkü faizde e, tekniği bakmak da bize bir yol haritası veriyor. Amacımız alıp
Niye bakılmasın canım? O da fiyat sonuçta. Paranın fiyatı.
bravo. Yani burada trade edilmiyor. Bunun e, fiyatlamasına trade ediliyor. Faiz yükseldikçe tahvil e, tarafında aşağı yönlü fiyatlamalar veya riskler oluşuyor ama şunu net olarak söyleyeyim. Bak altı buçuk yedilerden gelen ki doksan sekizlerden gelen bir grafik bu. Onun için çok önemli. Paul Volcker'ın enflasyonla mücadele sürecini başlattığı dönemden gelen bir e, grafik. Her bir elli aylık ortalamadan sonra bu alçalan e, trendi test etmiş. Neresi orası? Üçler. Düşünebiliyor musun? ikiye kadar toleransımız var dedi. Onun için önemli Fed'in burada müdahalesi. Eğer bir yetmişi geçecek olursa bir altmış beş bir yetmiş tam da oradan geldi Fed'in müdahalesi. E, iş ikide durmaz. üçe kadar gidebilir diyor bana geçmiş dönem istatistikler. Onun için zaten ben pek naif olamıyorum. Birkaç haftadır uyarımın sebebi de bu. Hemen onun provasında zaten varlık fiyatlarında gördük sevgili Artunç. Borsa tarafında gördük, emtia tarafında gördük, e, kur tarafında gördük. Dolar endeksi katılmamıştı. Burada tabii normalleşme için e, şu banda en azından bir bir otuz bandına geri dönmek Fed'in e, politikalarını biraz daha anlamlandıracak. Fed'in e, tahvil alım programını biraz daha arttırmasını piyasa istiyor bana göre. Fed'e gel gel diyor. Bu sinyali bakalım Fed okuyacak mı yoksa okumayacak mı? Lütfen bir yetmiş pivota dikkat.
bir kırk beşi kırarsa çok hızlanır tekrar bir ellinin üstüne yorumları var. Katılıyor musun?
Aynen. Aynen. bir kırk beş zaten ara bir bölge. bir kırk beşin üzerinde kaldıkça bir elli bir yetmiş bandına giriyoruz. Bir kez daha girersek Fed'i toplantı öncesi test eder piyasa.
E, bu Fed'i biraz daha agresif olmaya itebilir. Yani iş sadece teşvik paketiyle ilerlemiyor.
Evet.
Bir de teşvik paketinin getirdiği o iki trilyon dolarlık çıkacaksa eğer ek borçlanma gereği ek tahvil ihracı anlamına geliyor. O bu tahvili bu dünyada kim alacak? Dönüp dolaşıp en sonunda en çok alacak olan kurum gene Fed olacak. Onun için Fed'in hakikaten önümüzdeki dönem işi zor. Her şeyi kontrol etmek zorunda. Hani ortalama enflasyon getirip enflasyon çıpasını senelere yaymak güzel ama iş sadece orada bitmiyor. Dolar endeksi de bir atak yaptı tekrar doksan birlerin üzerine. An itibariyle doksan yetmişlerde dolar endeksi katılmamıştı e, ilk harekete. doksan civarındaydı. Seninle olmadığımız yayında anlatmaya gayret etmiştim. doksanın altına bir inmiştik, kalıcı olmuyoruz. Bir türlü doksanın altında kalıcı olmamak da tabii euro dolar paritesindeki iletişimle de ilgili. Her iki bölge arasında adı konmamış bir kur dengesi, kur stabilizasyonu.
bir yirmi bir yirmi iki arasında gidip geliyoruz.
Bravo. Yani her iki bölge arasında adı konmamış gölgeli bir savaş ama bu savaşı şimdilik arkaya bırakıp stabilizasyon arayışı var. Sanıyorum arada görüşüyorlar muhtemelen e, arka kapılar arkasında.
Tabii.
Çünkü bir dengede tutmak önemli. Birinin parasının diğerine göre e, artması ya da azalmaması önemli değil. Denge istiyor piyasalar, aynı bizde olduğu gibi. Şu an o dengeyi dolar endeksinde
Ama dolar endeksinde kobra formasyonu var. Kafayı kaldırmış yani.
yani işte e, indikatöre şu an uyum sağlamıyor. Diğer farklı indikatörlerle de bakıyorum ama bir doksan bir, bir doksan bir yetmiş F E D toplantısı öncesi veya sonrası geçilecek olursa gideceğimiz bölge doksan iki buçuk doksan üçler. Bu da çok önemli iki yüz günlük ortalamanın test edilmesi. Bu da ek dolarizasyon baskısı, her şeye baskı. Yani güvenli tarafa biraz geçme, biraz likit olma kaygısı. Çünkü şu soru vardı. A B D on üçlerdeki para nereye gitti dolara gitmiyorsa? E, biraz gidiyormuş demek ki. Yani sadece e, kısa overnight'ta veya kısa vadeli e, pozisyonlarda değerlenmiyor. Hemen buradan hızlıca bir euro dolar paritesi. Neden euro dolar paritesi? İşte bu dengeyi anlamak adına. Senin dediğin bir yirmi bir yirmi üç bandını gösteriyor. Bir, bak tüm hareket var burada sevgili Artunç. İzleyicilere e, özellikle de göstermek istiyorum. bir altmışı gördük. Nereden gittik? sıfır seksenden. sıfır seksen, bir altmış, yüzde elli Fibo düzeltmesi bir yirmi bir elli. Ve bir yirmi bir ellinin üzerinde bizim için önemli bölge bir yirmi üç, son döndüğümüz bölge. Çünkü buranın aşılması şu bandın e, ve şu kanalın içine girmek anlamına gelir. Bu euro bölgesi için hiç şu an istenir bir şey değil. Sözlü müdahaleler ediyorlar. Ama bir yirminin altında da bir on yedi elli günlük ortalamalardan destek alması önemli. Fakat burada bir şey var. Son söz. Euro dolar paritesinde trend yukarı.
Şimdilik gitmiyor ama e, çünkü yirmi bir elli günlük iki yüz günlüğü kırmış durumda.
Evet.
Trend değişim sinyalini almadan e, ancak sözlü yönlendirme veya ekstra tahvil alımlarını masaya getirerek siz de euronuzu arkaya çekersiniz. Ya da e, arka planda o F E D'le beraber bu işin stabilizasyonunu yaparsınız bize söylemeden. Bu notu da düşeyim ama şu hareket hala euro güçlü, aşağı tepkiler alım fırsatı yönünde bu görüntünün değişmesi için en azından bir yirminin altında yirmi bir günlük ortamının altına inmesi gerekiyor sevgili Artunç. Hemen buradan hızlıca borsa tarafına geçelim. E, S and P beş yüz endeksi her şeyin fiyatlandığı ve herkese gösterge olan amiral borsa. Bilmiyorum, bu arada ben gidiyorum ama sorularım olduğunda lütfen.
Yo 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 ben girerim araya. Lütfen devam et sen.
Ha. Yani bizim için bir düzeltmenin bitişi son görülen tepenin geçilip destek olmasıyla orantılı. Bu işin etiğinde var, bu işin kuralında var. Şimdilik üç bin dokuz yüz elli gibi bir bölgenin üzerinde, üç bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz yetmiş üzerinde kalıcılık yok. Ama aşağıda da hemen elli günlük ortalamalardan, yani üç bin sekiz yüzler civarından destek alma var. Şimdi Fed'e doğru artık S and P de yönünü belirleyecek. Peki indikatör ne diyor? Ben dönmek istiyorum diyor. Aşırıdan aşağı geldim. Aşırı satı, alımdan aşağı bir döndüm.
Tekrar yukarı mı dönmek istiyor?
Yukarı dönmek istiyor. Aynen.
Hmm.
Şimdi teşvik paketinin için onun için bastırıyorlar Yellen ve Biden.
Ama fiyatlarda değil mi teşvik paketi? Zaten hani çıkacak belli.
Şimdi ne, ne kadar çıkacağıyla fiyatlarda olmayan beklenenden az bir teşvik paketi. Yani Cumhuriyetçiler ne kadarını bloke edecek?
Ha. Ha ha.
bir nokta dokuz trilyon e, fiyatların içinde de e, o sektörlere ne kadar verecekler? Detayları bir görelim. Hani ne kadar küçük orta işletmelere, ulaştırma sektörüne, diğer sektörlere F E D de bir arada e, bütünlediğimizde belki F E D'in e, tahvil alımı içerisinde tekrar şirket tahvillerini alması bile gerekebilir önümüzdeki dönem.
Tamam. Desteği atmak için Fed'i kullanacak diyorsun.
İşler tam aynen. Onun için ben üç bin dokuz yüz elli üzerine geçmedikçe dikkat diyorum. üç bin sekiz yüz elli, üç bin yedi yüz elli altında, üç bin altı yüz elli ve üç bin beş yüz ana omurga trend desteği S and P beş yüzde. Bunları hem burada işlem yapanlar hem de bütün borsalarda işlem yapanlar için belirleyici değerler olarak vurgulayalım. Ama şimdilik
Tahvil piyasasında iki ileri bir geriler başladıktan beri Cüneyt Paksoy temkinli, daha temkinli ve şimdi çok temkinliye doğru gidiyor diye görüyorum ben.
aynen, ama gördük, provalarını da gördük. Yani bir günde hava değişir.
Evet.
Bakarsınız siz tişörtleri giydiniz, tamam hava yaz gel, ama bir anda kışa dönebiliyor. Yani piyasalar da böyle ve hala Şubat ayının içindeyiz. Ee, şey Mart ayının içindeyiz ve Mart önemli bir aydır. Piyasalar için de önemli bir aydır.
Evet.
Şimdi bizim için DAX önemli diyorduk gelişenler için. Çünkü korelasyon birebirdi ve DAX bugün bir e, hareket kıpırdaması içerisinde. Yani Avrupa bölgesinde yukarı yönlü on dört bin yüz elli üzerinde, on dört bin yüz elli, on dört bin yüz yetmiş üzerinde kalmaya çalışıyor.
Yukarı yönlü.
An itibariyle on dört bin yüz altmış dokuz çok kritik.
Bunu başarabilir. Burayı destek yapmaya başlarsak kullanacağımız alan burası. Yani on dört bin beş yüz, on beş bin, on altı binlere kadar yeni bir yol açılıyor DAX'ın önüne. Çünkü bu
Düşüşlerde hep e, destek geldi DAX'a. Doğru mu?
geldi ve aynen o da elli günlükten en kısa yerden getirdi. yirmi bir elli günlükten. Neresi orası? Ee, on üç bin sekiz yüzler. on üç bin yedi yüz, on üç bin sekiz yüzler. Yani yirmi bir elli günlük birbirine yapışkan zaten. iki yüz günlük daha aşağılarda. Eğer on dört bin yüz elli, on dört bin yüz yetmiş üzerinde hareketler başlarsa bu DAX için de bizim için de önemli. Biz de yeni yukarılar denemek için motivasyon kazanırız gelişen para piyasalarında. Yalnız şunu da söyleyeyim. DAX S and P gibi davranmadı. Onun için önem arz ediyor. S and P gitti.
Tahvil piyasası gibi davranıyor. Temkinli iyimser.
Aynen öyle. A, bravo. Çok önemli. E, çünkü virüs öncesi kendi seviyelerinin yüzde on on beş üzerine gitti S and P beş yüz. DAX daha yeni rekor kırdı ve o rekorun üzerine yüzdesel olarak fazla değişim koyamadı. Şimdi bakalım göreceğiz. Avrupa pandemiyi geride bırakıyor mu, ekonomisini toparlıyor mu, bu DAX'a yansıyor mu?
Çünkü Amerika'da çok para basmadılar, daha az ahlaksızlar.
<laughs> Yani o da tartışılır tabii. on üç bin yedi yüz, on üç bin beş yüz önemli destekler, on üç binde trend desteği. Bunları her hafta hatırlatacağım. Şu on üç bine yalnız dikkat. Neden? Borsa İstanbul'da bunun karşılığı var çünkü sevgili Artunç.
Aynen.
Birazdan göstereceğim.
Evet. DAX'a satış gelirse borsaya satış gelir.
Şimdi hızlıca aynen hızlıca altın. Yani altın beklentimizi yapıyor, düzeltmeye devam ediyor ve senle çok kritik dediğimiz
Hala düzeltme mi bu?
e, düzeltme ama aşırı satım seviyesinde bir düzeltme. Yani artık önümüzdeki günlerde herhangi bir dinamikte ya emtia gömleğiyle ya enflasyon riski sebebiyle ya başka dinamiklerle. Çünkü e, F E D dizginleyemezse e, A B D tahvilindeki hareketleri, herkes şunu diyor: yükselen faiz altını aşağı çeker. Tamam, ana denklem o. Ama işin e, global piyasalardaki bir kriz ortamına dönüşmesi altını farklı tetikleyebilir. Biz bu, bu tip korelasyonları gördük. Dolar endeksi el ele beraber gitmediler mi? E, yirmi, e, iki bin yirminin Ocak, Nisan aylarında.
Tabii tabii. Politika faizi yükseltmedikçe, enflasyon yükseldikçe altın bundan olumlu etkilenir.
İşte yani onun için birçok şeyden etkileniyor. Diplerde yalnız bin yedi yüz bin yedi yüz yirmi hedefimiz de düzeltmede.
Evet.
Burası kırılırsa bin altı yüz yirmiye kadar, bir sonraki Fibo seviyesine kadar alan var.
Oo.
Onun için dikkatli olalım, temkinli olalım.
Haziran'a götürür bizi neredeyse.
Aynen öyle. Onun için ana trend bitmez ama bayağı bir zorlar. Fiziksel tarafta bir azalım yok. E T F tarafında bir dengelenme çabası var. Henüz e, uzun pozisyonlarda bir artış yok ama yukarı yönlü gitmek için hedefler belli. iki yüz günlük ortalamanın üzerine doğru taşmak. Önce bir bin yedi yüz ellileri geçmek ama bin yedi yüz yetmişleri hatta şu bin sekiz on beşte bulunan bölgeyi üzerine atmak.
Ha.
Sen dersin iki yüz günlük, yani bizim yayınlarda pivotumuz. Yalnız bir şey olmaya başladı. Bu da beni biraz rahatsız etti. elli günlük iki yüz günlüğe yapıştı. Şimdi elli günlük iki yüz günlüğe yapışması bir trend değişimi mi?
Hmm.
Yoksa bu bir ihlal olarak kalacak mı? Bu bir tuzak mı? Altın için kader ayı e, Mart. Yani e, hakikaten Mart, Nisan önemli aylar olacak. Çünkü şu benzetmeler yapıldı. iki bin on bir iki bin on üçteki gibi tepeyi gördük, düzeltme sürecine mi girdik altında? Hatta Bitcoin geldi, altın rafa mı kalktı? Altının bunlara cevap vermesi gerekiyor. Benim cevabım şu.
Çok erken havaya girmeyelim Bitcoin konusunda.
Ben çok net cevabım zaten altını rafa kaldırmak gibi bir durum bin yıl, bin yıldır olmamış, olmayacaktı.
İmkansız.
Öyle kolay bir iş değil. Kendi içinde her şey değerlendirilmeli. Buradan hızlıca sevgili Artunç, e, dolar T L'ye geçiyorum. Dolar T L'de işte bugünkü enflasyon rakamı sonrası Merkez Bankası'nın kredibilitesi, işte Moody's'in açıklamaları, işte oradaki Merkez Bankası vurgusu, işte önümüzdeki dönem A B D-Türkiye ilişkileri. O kadar çok şeyi fiyatlıyoruz ki ama bir tepki bekliyorduk. Senle de söylüyorduk. Çünkü aşırı satımdan bir yukarı yönlü tepki tam da yedi elli, yedi elli beş. Oralarında geçilmemesi gerekiyor. Hala da gerekiyor. Şimdilik yedi otuz altı.
Oraya kadar tepki hala.
Aynen öyle. Çünkü oran üzerine geçiyorsa başka sorulara cevap vermek durumunda kalırız. Bu çok net. Çünkü bizi yukarıda yedi altmış beş var arada, vermedim onu özellikle. yedi yetmiş beş sekiz onlara kadar tepki hareketi ilerleyebilir ve orası marjinal bir sınır. Çok önemli bir eşik.
Hmm.
Yani e, o eşiğe kadar hareketleri de kuvvetli tepki olarak sayarız. Yalnız büyük resimde bu bölgede geçilecek olursa o zaman her şeyi yeni baştan bu Merkez Bankası'na rağmen, bu Merkez Bankası politikasına rağmen. Onun için yedi elli e, geçmemek gerekiyor. Burada da enteresan bir durum var. elli iki yüz günlük birbirine yapıştı. elli günlük ortalamamız e, yedi otuz, iki yüz günlük ortalamamız yedi yirmi dokuz. Yani birbirine yapıştı. Kırsa aşağı, bu sefer burada da aşağı yönlü bir trendin e, sinyali.
Çok önemli bir destek orası, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çift dip gibi gözüküyor şu anda. Ee, do- dolayısıyla esasında ben birazcık hani bu rakamlara senin kadar hakim değilim ama ben geçen seferki gibi yedi kırk ikiyi çok önemsemeye başladım.
Aynen öyle. Estağfurullah.
Gidip gidip oradan dönüyor, gidip gidip oradan dönüyor. Var mıdır bir şeyi?
Ya ara bir trade yedi kırk iki yedi kırk üç. Neden? Çünkü orayı geçtiği an yedi elliye vurup geliyor.
Evet.
Ee, yani biz bu grafiklerde periyot değişikliği zamanımız olsa periyot değişikliği için de anlatsak, senin dediğin detay, detay önemli.
Çıkar orası.
Sen bana bunları hatırlat. Ben de hemen cevaplayayım. Çok önemli.
Tamam.
Orası ara bir bölge. Oranın üzerinde hemen yedi elliye vurma kabiliyeti gelişiyor. E, e, momentum kazanıyor ama yedi otuz pivotumuz yedi otuz altıda da aşağı yönlü hareketin başlaması için tekrar ki bu enflasyon verisi sonrası gözler bizim Merkez Bankamızda da olacak. Sadece F E D'de değil.
Evet.
Her şeyi süzecek ve Merkez Bankası bir kararla gelecek. Yani bir faiz Aynen öyle.
on sekiz Mart değil mi?
Yani Fed'in hemen akabinde e, önemli bir hafta olacak. Şimdi yirmi bir günlük ortalama yedi yirmi bir. Demek ki yedi yirmi birin yedi yirminin altına bir gelmek gerekiyor e, rahatlamak için. Aşağıda da yedi e, altı seksen beş bandı benim için hani daha agresif tahminler verdi biliyorsun e, yabancı kurumlar ama biz biraz daha e, farklı bir söylem geliştirdik.
Evet.
Aşağı geri çekilmelerin anlamlanması için dolar endeksinin ve A B D on yıllıklardaki de, bu oluşumun değişmesi gerekir demiştik. Nitekim haklıyız ee, ve hala da bu sözümüz geçerli. Çünkü orada Merkez Bankası da devreye girecek. Çünkü son dönem rekabetçi kur üzerinden de söylemler var. Yani döviz alım ihaleleri nerede devreye girer, e, talep bekliyoruz, yüklü talep gelmedikçe döviz alım ihalelerine başlamayız vesaire dedi Merkez Bankası ama ben şunu net olarak söyleyeyim. Bandımız hala altı seksen beş ile altı doksandan döndük yedi elli. Nereye aşıyorsa e, ihlal olarak kalmaması gerekir. İhlal olarak kalmıyor, hareket gelişiyorsa bunu yeniden e, masaya koyup anlatmamız gerekir sevgili Artunç.
Evet.
Bu arada e, hala sinyal al yönünde. E, nötr yöne gelmesi için yedi yirmi altında kapanışlar gerekiyor. Borsa İstanbul e, yani güzel bir tepki veriyor bugün. Çünkü D A X'la beraber bin beş yüz elli üzerinde kapanış beklerim, bin beş yüz seksen, bin altı yüzü geçecek kuvvet beklerim. Düzeltme bitti diyebilmek için. Bu gelmeden kağıt bazı hareketler oluyor. Çok şık hareketler vardı. Dün de vardı.
Tabii.
Yani hatta e, ulaştırma sektörü Türk Hava Yolları'nda gördük. Bazı hisselerde gördük.
Pegasus'ta gördük.
Pegasus'ta gördük. Yani çünkü pandemi
Petkim'in bilançosu geldi. Petkim'de gördük.
gördük. Yani bunu zaten sevgili kardeşlerimiz e, Tuncay olsun, Seda olsun hisse tarafında anlatıyorlar. Ama e, hisse bazlı hareketler devam eder, karıştırmayalım. Ama genel endeksi ve endeksi etkileyen bankacılık sektörü dahil betası yüksek hisselere yatırım yapıyorsanız hikayesi olan hisseler dışında düzeltmenin bittiği bin beş yüz seksen bin altı yüzden anlaşılacak. Aşağıda bir uyarı yapayım. bin dört yüz doksanlara geldi. Sen onu bin beş yüz say, elli günlük ortalama. Son döndüğümüz yer ve bin dört yüz elli şu band. bin dört yüz elli bin beş yüz bandı destek olmuyorsa hareket iki yüz günlüklere kadar gider. bin üç yüzler. Dedim ya DAX'ta on üç bini hatırla.
Evet. bin üç
on üç bin bin üç yüz beraber bir trend e, çizgisi oluşturmuşlar. Çok ilginç. Bir korelasyon orada var. Aynı anda aynı şeyi yapmalarını beklemeyiz. Öyle bir durum yok her daim ama e, bin dört yüz elli, bin dört yüzün de altına sarkmalar başladığı andan itibaren bin iki yüz elli bin üç yüz elli banda hedef olur. O uyarı yapalım. Bu düzeltme bitmiyorsa Borsa İstanbul'da. Ama sinyal al verdi. Bakalım o alı bin beş yüz elli üzerinde kuvvetlendirebilecek mi? İşte bizim bankacılık endeksi haftalardır, aylardır seninle konuştuğumuz en önemli de e, grafik. Neden buraya yeterli alım gelmiyor? Yabancı bir geldi. iki yüz günlüğü kırdırdı, gitti bin altı yüz yetmişlere, bin yedi yüzlere yaklaştı. Şimdi düzeltme. Bak tam şu üçlü kanalın alt çizgisinden döndük. Neden teknik önemli? Neden grafikleri doğru okumak önemli? Doğru şeyleri koyabiliyorsanız grafiğin içerisine size çok büyük rehberlik ediyor. Tam döndüğümüz nokta o trendin alt seviyesi. bin üç yüz otuz dokuzlar, bin üç yüz kırklar ve zaman içinde de ilerliyor yalnız.
Evet.
Şu kanaldan bir çıkalım önce. Bu kanalın
Ama ben o alçalan trend görüyorum orada ya.
E tabii şimdi bak alçalan tepeler alçalan trend anlamını getiriyor. Ve e, yirmi bir günlük elli günlük kırdı. Neyse ki iki yüz günlüğün üzerindeyiz şu an. yirmi bir elli günlükte iki yüz günlüğün üzerinde ve bir alım sinyali var en dipten.
Hmm.
Şimdi bu alımın anla...
Geçen hafta bir aşağı kırmıştı. O ihlal oldu o zaman.
Aynen. İhlal oldu, bravo. Şimdi o alımın anlamlanması için ben yabancı realizasyonu da beklerim bu açıklamalardan sonra. O zaman yirmi bir elli günlük blokajını bir kırın. bin dört yüz otuz beş bin dört yüz elli, hatta şu bandın içine girin. Yani bin dört yüz yetmişleri de kırıp bin dört yüz yetmiş bin altı yüz bandı içine girmek bile bankacılık sektörü için önemli.
Evet.
Borsa İstanbul için de önemli. Ama asıl anlamlı yerimiz bin altı yüz bin yedi yüz bandı olmaya devam ediyor bankacılık endeksinde yabancı algısını anlamak adına. Lütfen bu grafiğe dikkat. Omuz, baş, omuz formasyonundan da kurtulması gerekiyor.
Tamam.
Senin dediğin alçalan tepeleri yakında sınayacağız bu hafta içerisinde. Bu bir an önce şu kanalın üzerine geçmeli bankacılık endeksi. Son e, VİOP'la ilgili bir, bir iki cümle ve işi bitirelim bugün. E, günlükte alıvermiş zaten. Geldiğimiz noktalar önemli, bin altı yüz otuz yedi an itibariyle. Zaten bin altı yüz elli bin altı yüz altmış beş önemli diyorduk seninle. Orayı kırmamız durumunda hareket daha önce denediğimiz bin yedi yüz bin yedi yüz elliye kadar taşabilir. Ama desteğimiz neresi dersek aşağıda özellikle bin altı yüz bin altı yüz onun altında kaldıkça dikkat, çünkü bin beş yüz bin beş yüz elli gibi çok önemli bir seviye. Hatta onun altında benim çok önemli kullandığım bin dört yüz yirmilere kadar geri çekilme potansiyeli oluşabilir. Diyelim bu haftayı böylelikle bitirelim. E, elimizden geldiğince seviyelerle rehberlik ettik. Umarım faydalı olmuştur.
Kesinlikle öyle oldu. Rehberliğimiz önümüzdeki günlerde daha artarak devam edeceğiz. Ee, benim bir fikrim var. Madem bu VİOP'u falan bu kadar konuşuyoruz, sona kalıyor. Ona biraz daha zaman ayıralım. Bir ayrı session yapalım. Bir ayrı session'da da VİOP'taki hisseleri konuşalım Cüneyt Paksoy ile birlikte teknik analiz. Eğer istiyorsanız efendim bu videonun altına Cüneyt Paksoy hisse senedi yorumu yapsın.
Zevkle.
Te- teknik yorumu yapsın, yazı verin. Çünkü Cüneyt de ben de gazla çalışıyoruz efendim. <laughs> Bizim biraz daha desteğe ihtiyacımız var. Cüneyt Paksoy, çok teşekkür ediyorum.
Du- duygusuz yorum, duygulu kalp. Ee, senin dediğini ifade ediyor değil mi? <laughs>
Peki, aynı şekilde, aynı şekilde. Efendim güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere.